Bir istasyon bu kalbim, gidenlerin adı yok. Tozlu raylarda kaldı her hatıra bir yara bok. Bir istasyon bu kalbim, gidenlerin adı yok. Tozlu raylarda kaldı her hatıra bir yara bok. Yağmur camda çizilir silüetim bu gece. Sen gideli ben kendimi bilmem ki nece.
Bakışların son bakıştı, cebime sıkıştırdım çaresiz. Koca şehir dar geldi, soluduğum her nefes kesik kesik. Sokak lambaları şahit, ayak izlerin sildi yağmur. Bir sen kaldın bir de ben ve aramızda uçurum. Laf yetmez, kelime yetmez bu acıyı tarif etmek. İçimde yangın, dışımda buz, sensizlik en zalim ceza. Dostlar sorar neredesin diye, ben kaybettim adresimi. Harita bir yalan, pusula seni gösterir sanmıştım deli gibi.
Bir istasyon bu kalbim, gidenlerin adı yok. Tozlu raylarda kaldı her hatıra bir yara bok. Yağmur camda çizilir silüetin bu gece. Sen gideli ben kendimi bilmem ki nece.
Arabesk değil artık bu, gerçeğin ta kendisi. Rap her dize bir yara, her nakarat bir ağıt. Meyhanelerde söylenir adın, kadehlerde silinir ama bu şarap değil ki canım, gözyaşı zehir. Gurur dediler, geçer dediler, palavra hepsi palavra. Yüreğimin ortasında duruyor kocaman bir boşluk ha. Fotoğraflar çekilmiş, hepsi siyah beyaz anı. Rengim sensiz çalınmış bir senfoninin son notası.
Belki gelmezsin hiç, belki rüzgarda bir sesin. Belki de bu şarkıdır sana son giden tren. Geri sayım başladı yalnızlığa doğru, bir seni seviyorum kaldı dilimin ucunda donmuş. Bir istasyon bu kalbim, gidenlerin adı yok. Tozlu raylarda kaldı her hatıra bir yara bok. Yağmur camda çizilir silüetin bu gece. Sen gideli ben kendimi bilmem ki nece. Bir istasyon bu kalbim, gidenlerin adı yok. Tozlu raylarda kaldı her hatıra bir yara bok. Yağmur camda çizilir silüetin bu gece. Sen gideli ben kendimi bilmem ki nece. Bir istasyon bu kalbim, gidenlerin adı yok.
Raylarda kaldı her hatıra bir yara bok. Yağmur camda çizilir silüetin bu gece. Sen gideli ben kendimi bilmem ki nece.
Bakışların son bakıştı, cebime sıkıştırdım çaresiz. Koca şehir dar geldi, soluduğum her nefes kesik kesik. Sokak lambaları şahit, ayak izlerin sildi yağmur. Bir sen kaldın bir de ben ve aramızda uçurum. Laf yetmez, kelime yetmez bu acıyı tarif etmek. İçimde yangın, dışımda buz, sensizlik en zalim ceza. Dostlar sorar neredesin diye, ben kaybettim adresimi. Harita bir yalan, pusula seni gösterir sanmıştım deli gibi.
Bir istasyon bu kalbim, gidenlerin adı yok. Tozlu raylarda kaldı her hatıra bir yara bok. Yağmur camda çizilir silüetin bu gece. Sen gideli ben kendimi bilmem ki nece.
Arabesk değil artık bu, gerçeğin ta kendisi rap. Her dize bir yara, her nakarat bir ağıt. Meyhanelerde söylenir adın, kadehlerde silinir ama bu şarap değil ki canım. Gözyaşı zehir, gurur dediler, geçer dediler. Palavra hepsi palavra. Yüreğimin ortasında duruyor kocaman bir boşluk ha. Fotoğraflar çekilmiş, hepsi siyah beyaz anı. Rengim sensiz çalınmış bir senfoninin son notası.
Belki gelmezsin hiç, belki rüzgarda bir sesin. Belki de bu şarkıdır sana son giden tren. Geri sayım başladı yalnızlığa doğru. Bir seni seviyorum kaldı dilimin ucunda donmuş.
Bir istasyon bu kalbim, gidenlerin adı yok. Tozlu raylarda kaldı her hatıra bir yara bok. Yağmur camda çizilir silüetin bu gece. Sen gideli ben kendimi bilmem ki nece.
Bir istasyon bu kalbim, gidenlerin adı yok. Tozlu raylarda kaldı her hatıra bir yara bok. Yağmur camda çizilir silüetin bu gece. Sen gideli ben kendimi bilmem ki nece.